Fatih Tekke'yi çok yakın Fatih Tekke ile Fatih Tekke'yi de eleştiriyor. Burası bir kulüpleri savunma programı değil, tam tersine kulüpleri eleştirme programı.
Savunma.
<laughs> Eleştirme programı. Biz evet,
O yüzden Gökhan kaçtı, telefonlarımıza çıkmıyor.
<laughs> bizi şey zannediyorlar, müdafaa, kulüp
Beni engellemiş.
Aptik.
müdafası öyle bir şey yok abi.
Evet.
Biz kimseyi müdafaa etmiyoruz ki.
Bir dakika, çok önemli bir bilgi verdim.
Ya Fırat'ı da engelledi.
Ne diyor? Ne diyor?
Beni engelledi telefon.
<laughs> Gökhan ikinizi de engelledi diye haber var.
Beni Instagram'dan engelledi. Öbür taraftan normalde. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Bir şey diyeceğim. Evet. Fatih Tekke demiş ki Ali Nadir Başkanlar nasıl? Yardımcısı.
Çocukluk arkadaşım.
Vallahi çok severim ya.
Kardeşim benim.
Buradan selam olsun hocaya.
Onu da mı tanıyorsun?
Tabii. Niye?
Bak bu seminerlere gidip yer yapıyorsun. Hakemlere, antrenörlere.
Seminer ve eğitim.
Bak.
Bak baraj kuruyorsun
Bak. Bir şey
Eğitim verilince
buralarda.
diyeceğim.
Hünkar mutlu.
Bir şey diyeceğim.
Patsasoğlu neydi?
Bak o konuda bir açıklama yapayım.
Neydi Manisalı?
Postekoğlu ya.
Açıklama yapayım.
Postekoğlu.
Postekoğlu.
9 kişi önde bastı. Chelsea'ye 9 falan düştü.
O 7 değil miydi? Ha 9. Tamam. Fatih Tekke yazmıştım. Oraya geçiyorum. Fatih Tekke konusu. Gençler Birliği maçı sonrası ben beğenmedim basın toplantısını dedin. Neden böyle söyledin?
Olmaz öyle.
Neyi beğenmedin sen orada?
Basın toplantısında bir kere şeklen hoca son bir aydır böyle rahmetli Özkan Hoca ve Şenol Hoca'nın bir moduna geçmiş durumda.
Neyi?
Devamlı özlü sözlü kelimeler öncesinde hocam
<laughs> Nasıl yani?
bir bunu dur dur geliyorum oraya geliyorum.
Abi iyi oynamadık dedi şeffaf şekilde. Tamam susuyorum.
İki, hoca basın toplantısında futbolculara anlatacağı şeyleri gazetecilere anlatıyor. Orada kafa vuracaksın, burada onu yapacaksın. Üç, hoca kendini şurada ele veriyor. Bir motivasyon sıkıntısı vardı o takımda o gün. Yani bir motivasyon. Şimdi motivasyon problemi varsa hocam o seninle alakalı iş. Senin yani senin alanın. Hani kazanınca soyunma odalarından sadece Fatih Hoca'yı kastetmiyorum. Videolar paylaşıyorsunuz ya, hadi aslanlar yeneceksiniz, yorulmayın, sonuna kadar koşun. Bu maçlardan sonra da paylaşın. Bunlar hocam bak sen hocam şurada 3 gün önce 4 gün önce bir derbi oynandı. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Öyle mi? Bir tanesi 17 yaşında oyuncuyla maça başladı. Bir tanesi de 17 yaşında, 16 yaşında iki tane çocukla maçı bitirdi. Maç bitti. İkisi de basın toplantısı odasında, iki teknik direktör de Sergen Yalçın da Tedesco da kazanan da kaybeden de şu kadarcık bahane sunmadı. Bahane yok. Hocam sen eksiğim var, şu var, bu var. Var. Gençler Birliği'ne karşı mı var? Ha, derbi maçı oynarsın da dersin ki ya ben işte Beşiktaş'ta Galatasaray, Fenerbahçe, işte Osimhen var, bilmem Abraham var, Çerni var, işte şu var, bu var, Kerem var. Bizde işte yok, işte o oyuncumuz gitti falan. Bunları diyebilirsin. Ama sen Gençler Birliği ile 15 puanlı Gençler Birliği oynarken bunları diyemezsin. Neredeyse maç 7-3 bitecekti.
7-3 milimle bir offside, iki tane %100 kalenin içinden çıkan.
Bugün sadece 3 gol atmamız iyi dedi.
Sen bize tam o oyunu ve sebeplerini anlat.
Onu da anlattı.
Hayır, anlatma.
Hazırlandık dedi. Ne yazık ki eksikler bizi etkiliyor dedi.
Eksikler ama bu oyunu anlatmak değil. Oyunun kendisini anlatacaksın. Kazandığında çok güzel anlatıyor antrenörler.
Çalıştık ama duran topa, hızlı hücuma reaksiyon veremedik dedi.
Hayır. Oyunun kendisini anlatacaksın. Kendisini. Ne oldu, neyi yapamadım, kendinde de eksik arayacaksın. Fatih Hoca bu konularda çok iyidir. Bak, çok karakterlidir, çok düzgündür. Müthiş bir karakterdir. Ancak buradaki sorun şu. Yani büyük takım refleksi şudur. Yani bir Anadolu takımıyla oynarken şu eksik, bu eksik diye. Sen hiç duydun mu Fatih Terim'den? Bugün biz Gençler Birliği maçında işte Okan sakattı. Hakan Ünsal cezalıydı. İşte Popescu'nun da parmağında problem vardı. Taffarel'de zaten şöyle. Duydun mu böyle bir şey? Duydun mu? Şenol Güneş'ten duydun mu? Duydun mu? Duymadım.
Vallahi ben senin tersine bir düşüncedeyim.
Duymaz. Ay. Bak şimdi şöyle. Şimdi diyor ki, hoca diyor ki ben diyor hazır oyuncu istiyorum.
O basın toplantısını çok sevdim ben.
Hocam bak, bu hikaye yeni başladı, uzun soluklu ve sabırla çalışan bir araba sürüyorsun. Ve sabrın da çok işlemediği, geçmediği, kabul görmediği bir şehirde yaşıyorsun. Bunu sen hepimizden iyi biliyorsun. Hatta geçen çok güzel bir örnek verdi.
Evet.
Dedi ki eşim bile dedi eve gidince şampiyon olacağız diyor dedi. Oradan bile baskı yiyorum dedi. Ancak burada şimdi bir başkan ve yönetim var. Trabzon şehrini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ben orada her mahallesinde ayak izim var benim. 500 kişinin aynı anda çalıştığı bir fabrika yok Trabzon'da. Trabzonspor'un bir başkanı var ve başkan bu kulübü bir şekilde <clears throat> ekonomik olarak
Başkan eleştiriliyor mu? Bu arada çok az kaldı. Hatta bitiriyoruz.
sırtında taşıyor.
Bir cümle ettin. Onu bir
Başkan da yani bu böyle söyleyerek zor durumda bırakmamak lazım.
o anlamda diyorsun.
Tabii yoksa hoca bizim canımız, ciğerimiz ya, gururumuz, onurumuz. Fatih Hoca için biz, o bizim kıymetlimiz ya. O başka geç.
Ben çok kötü bulmadım. Bence. Çok kötü değil, kötü basın toplantısı değildi. Takımın kötü.
Yok, çok kötü değil de Fırat, yani yanlış olduğunu söyledim.
Takımın yani şeyi işte 4 duran toptan gol yedik dedi.
Evet. Bir o.
Trabzon bunu yememesi lazım dedi.
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
Biz gördük duran topu.
3 golden evet.
Size'la ilgili bir problem olabilir dedi.
Evet.
Yani oyuncular, uzun oyuncumuz yok anlamında bir şey söyledi.
Ama orada garip alan savunmaları yaptılar yani.
Evet.
Bir de Arif Boşluk, Mustafa Eskihellaç arandı orada. Arif Boşluk'un iyi günü değildi.
Şimdi ya bizim oraların
İşte ama zaten oyununu oturtursan bu eksikler de gözükmez. Daha Trabzon'da oyun oturmadı.
%100.
bizim
Biraz onun etkisi.
Peki bir cümle transferle ilgili bir şey söyler misin Trabzonspor taraftarına? Ne olacak?
Hünkar bana mesaj atmışsın ya.
Evet.
Allah Allah.
Bitir diye mi?
Transfer
Ha, Trabzonspor'un çok ciddi transfer çalışmaları var. Avusturya'da Wolfsberger diye bir takım var değil mi? İsimleri <laughs> Wolfsberg.
Wolfsberg diyelim.
Orada bir siyahi stoper var.
Hı.
Immunu sanırım. Onu bayağı çok ciddi bir biçimde izliyor. Fatih Hoca bayılıyor ona. Ve o konuda da yönetim sonuna kadar limitini zorluyor. Umut Nayır ismi çıktı şimdi. Arif Boşluğun Konyaspor'a gitme durumu var. Umut Nayır'la ikinci bir santfor çıkartmak istiyor. Bir kenar oyuncusu çok net bakıyorlar. İyi bir kenar oyuncusu. Bunlar alınırsa OLAİGBE ve Sikan'ı kiralayabilir Trabzonspor. Nwakaeme'yi de ben mesela şaşırdım. Nwakaeme'yi de hoca ısrarla takımda tutmak istiyor. Ve onunla ilgili planları var. Ama şimdi bugünkü Savic'in bu halinden sonra artık pes etmiştir. Savic'e güvenmeyecektir. Oraya bence bir stoper isteyecek net bir şekilde.
Ve bir isim verdin.
Stoper işte o oyuncuyu alacaktır. Belki bir stoper daha olabilir. Çünkü Serdar'dan da çıkmak istiyor Trabzonspor. Arif Boşluk kelimesi, bir kelime söyleyeyim.
Buyurun.
Bizim şehrimiz kendi çocuklarını yemeyi çok sever. Arif Boşluk evet o gün kötü oynayabilir çocuk.
Ama arkasında durmaları lazım.
Ama o arkasında durması lazımdı şehrin. Ben Arif Boşluk'un yarısını yarısını kadar oynayamayan milyon euroluk yabancılar gördüm o statta. Ama yanlış yapıyoruz.
Bitirelim hadi.
Öyle.
Bitirdik.
Ünal Bey'e sen adresi atarsın. Forma için.
Borussia Dortmund.
Dortmund forması.
Şenol Bey, Şenol Bey.
Şenol, Ünal değil miydi?
Şenol Ünal Bey.
Şenol Ünal.
Şenol Ünal Bey.
Tamam.
Şenol.
Ünal Bey, Şenol Bey. Sen Şenol Ünal.
Bizi izlediğiniz
Abi Trabzonlu.
Trabzonlu mu? Nasıl bir isim soyad ya?
İlker abi
Biri
Şenol Bey.
dışarıda beni bekliyor yönetmen.
Ünal, biri Şenol.
Bak bitir dedi,
He?
Çok acayip değil mi?
Şenol Ünal.
2 dakika geçti.
İki efsane değil mi?
Evet.
Hala bitir diyor İlker abi.
Bitirelim hadi.
Nazik bir insan olduğu için daha devam etmedi.
İlker abi.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Fırat Günayer, Barış Yurduseven.
Eyvallah.
Türk Hava Yolları'ndan selam var galiba.